Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Enderman avlayacağız. Enderman Survivor 2 Minecraft. Zaten üstte yazıdan görüyorsunuzdur. Minecraft yazıyor. Başlıkta da Minecraft yazacak. O yüzden çok fazla Minecraft'ta oynamayacağım. Arkadaşlar, en son ben Blaze şeye gittim, kulesine gittim. Hiç Blaze'ler beni öldürecekti. Kalkana bak. Sadece 6 tane çıkartabilirdim. Niye şey yapmıyorum derseniz, gelip de elmas set yapmıyorsun diye sorabilirsiniz ama yani ben elmas set yapmak istemiyorum da. Arkadaşım gelsin, o zaman yapacağım ben. Girdik. Enderman inşallah çok fazla vardır. Buradan hemen bir ruh hızı alalım. Buraya geldikten sonra arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hele ki pik yansın boş. Aa, orada ben bir şey gördüm. Onu şey yaparım. Lan. Kalkan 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 çok iyidir. Kalkan iyidir. Kalkan candır. Kalkan dosttur. Hop. Birazdan kalkan kırılacak. Duramaz. Kalkan çek. Ayıp. Lan. Ruh hızı, ruh hızı.
Bu hızını çok beğeniyorum ben ya. Ruh hızı botu çok hızlı kaçmamı sağlıyor ya. Hop gel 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 gel. Abicim çık. Abicim beni bir salla. Amacım Ender Pearl kasmak. Çok canımız gitti arkadaşlar. Şimdi gelip tabii ölürsem çok gülerim. Lan oğlum uçma la. Lan uçma. O port verdi.
Öyle ölmem ben. Gel bana. Bak. Gel bana. Ha, kazmayla bir vur. Ha, öyle. Çok iyi. Bir hamle yaptım. Hop, öldürdüm. Şunu at, şunu birleştir. Korumayı giy. Şunu çıkart, şunu giy. Da bunu giy. Şuralarda bir yerlerde. Ya sana bulaşmak isterdim ama işime yarıyor mu? Arkadaşlar Enderman bulup da gelsem mi ya? Çok fazla da arayacağız. Burada da çıkış yok ama. Şuradan kaçsak. Arkadaşlar. Nedir yumruk ne yok galiba bende. Neye vurdun sen? İyi. Kafalık. Her zaman kafalık. Ya her zaman kafalık gidiyor. Hı. Ne alıyor? Buradan alıyor. Adamlar buraya kendisine mekan yapmışlar. Aa, giriş de var. Çok güzel. Daha yok. Hadi canım, yok ya dediler. Daha yok artık, yeter. Burada Netherite çıkamaz bu arada. Beklerdim Netherite de. Netherite çıkamaz.
Netherite aramaya bir dahaki bölüm çıkabilirim veya cumartesi bölüm. Cumartesi gideceğim zaten. Cumartesi arkadaşlar, arkadaşım öğlenci, o yüzden onunla çok fazla vakit geçiremiyorum ben de. Hatta bugün falan hiç geçiremeyeceğiz galiba. Yani o yüzden bugün video tek başıma geliyor. Arkadaşım gelsin. Elmaslarımı görünce kesin game mode'dan aldığımı düşünecek ya. Keşke <laughs> almasa mıydım? Şey ya. Ama kötü yerden de nasıl buluyorum ben ya? Orada ne var? Ha, tamam. Arkadaşlar bence de ben bir mavi biyom bulayım ya. Arkadaşlar bekleyin, uzayacak bu video. Arkadaşlar birazcık topladım ama size gösteremedim maalesef. Şeydi, çok kişi gelip geçti. O geçip geldi. Dedi ki böyle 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 böyle, hay öyle böyle, hay böyle böyle derken yani kastım. Ya arkadaşlar sonra yetmezse geri birlikte siz de yaparız onu. Konumunu biliyorum bir de ya çok aradım. Çok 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 aradım. Ama yoktu, ama Blaze çubuğu vardı. Yani Blaze kalesi vardı. Oraya gittim. Aldım. Netherite yapacağım. Netherite yaptıktan sonra arkadaşım geldikten sonra bakalım tepkim nasıl olacak. Tepkisi. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Siz beni seviyorsanız ben de sizi seviyorum. Bunu unutmayın. Görüşürüz. Ben su kovası alıp da bir şey değineceğim. Görüşürüz.